Merhabalar, ben Orhan Kural. Efendim, sosyal medyada kendimi tanıtmak istedim ve bir YouTube kanalı açtım. Ve aslında çağa uydum. Yıllardır bunu yapmamıştım. Şu anda Türkiye Gezginler Derneği, yani benim emekliliğimi geçireceğim yerdeyiz. Yıllarca üniversitede çalıştım. 44 yıl İTÜ'de çalıştıktan sonra bölüm başkanı olarak emekliye ayrıldım. Evet. Ve bazı bilgi kirlilikleri var benim hakkımda maalesef. Kendimi anlatamıyorum. Çok değişik dallarda çalıştığım için ve olduğu gibi her şeyi söyleyen bir yapım olduğu için, politik davranmadığım için devamlı olarak hakkımda değişik iddialar oluyor. Ve bunları anlatmayı da bir görev olarak bildim. Ve bundan sonra da anlatmaya devam edeceğim efendim. Biraz kendimden bahsetmek istiyorum. 1950 yılında İstanbul'da doğdum. Babam bir dönem İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü yaptı. Yahya Kemal'le birlikte çocukluğumuz geçti. Hep şairlerle, yazarlarla, Ahmet Hamdi Tanpınar babamın nikah şahidiydi. Ve o zamanlar Kadıköy Anadolu Lisesi bugün, o zamanlar Kadıköy Maarif Koleji'ydi. Ve Türkiye'nin ilk İngilizce eğitim yapan okullarından biriydi. Orada okudum. Hatta sınıf arkadaşlarımdan tanıdıklarınız var. Mazhar Alansoy öyle iyi bir öğrenci değildi, neyse. <laughs> Bülent Ortaçgil o iyi bir öğrenciydi. Onlarla okudum. İlk 3 sene yatılıydı. Ondan sonra kız öğrenci alınmaya başladı. Liseyi bitirdikten sonra iyi bir öğrenciydim ve birçok yere girmeyi, üniversiteye girebilirdim. O zaman üniversite imtihanları farklıydı.
Kız öğrenci girmesi iyi oldu mu hocam?
Hı?
Kız öğrenci girmesi.
<laughs> Tabii kızlar geldi. O zaman kızlar alınca bizi de gündüzü yapabildiler. Onun üzerine bitirdikten sonra tıpa bile girme şansım vardı. Fakat kan göremediğim için tıpı düşünmedim. O zaman Şahap Kocatopçu bakandı, bizim akrabamız. Ve o dedi ki madene gir, ben sana yardım ederim dedi. Etmedi başka ama <laughs> madene önden girdim ve hemen hemen birinci olarak girdim madene. Ve o zamanlar kimya çok popülerdi. Kimya ve eczacılık, ama oralara hep iyi öğrenciler giderdi. Kendimi orada kabul ettiremeyebilirdim. Neyse, madeni bitirince tabii, okul birincisi olarak bitirince Columbia Üniversitesi New York'tan burs aldım. Ve orada okudum. Hem çalıştım hem okudum.
Ne iş yaptınız hocam Amerika'da?
Efendim tuvalet temizledim, fotokopi yaptım ve bayağı bir parayla döndüm. Orada maalesef kardeşim bir Alman arabasıyla çarparak bisiklette giden kardeşimi öldürdü. Onun üzerine dönmek durumunda kaldım. Çok güzel iş teklifleri de almıştım Amerika'dan. Döndükten sonra bir süre gezmeyi çok sevdiğim için yollara düştüm. Sonradan bölüm başkanımız, saygıyla andığımız Cemal Birön Bey'in beni daveti üzerine araştırma görevlisi olarak 1973 yılında girdim ve o gün bugün de geçen seneye kadar üniversitede kaldım. Son 9 yılı da bölüm başkanlığı yaptım. Evet, bu arada benimle ilgili merak ettiğin şeyler varsa lütfen yollayın, cevaplandırayım. Çünkü çok farklı konular var. Hangisini merak ediyorsunuz, hangi yönüyle beni tanıyorsunuz emin değilim. Ama hepsine cevap vermeye hazırım. Lütfen video yollayın ve sorun. Ben de cevaplandırayım. Gelecek videolarda görüşürüz.